Merhaba arkadaşlar, ben İsmet sizlerle birlikte on tane ilginç bilginin yeni bölüm geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Görüntüm biraz kötü olabilir, kusura bakmayın. Kafayı da atalım hemen. Yumruğu da koyalım. Şurada hemen şunu koyalım. Şunu da kaldıralım. Evet, ilk bilgimiz. Güzel. İlk bilgimiz. Asansörlere aynı konması, ayna konmasının birinci sebebi kravatınızı ya da saçınızı düzeltin diye değil. Kapıyı açınca kabinin yerinde ol diyedir. Ne kadar saçma bir bilgiymiş. Okuduğuma pişman oldum. Ne kadar saçmaymış. İneklerin en iyi arkadaşları vardır ve onlardan uzaklaştıklarında stres yaşarlar. Geceleri sabaha göre bir santim daha kısa olursunuz. Evet, dördüncü bilgimiz. Pulp Fiction filminde tüm saatler dört yirmiyi gösterir. Yaklaşık olarak on sekiz bin alem vardır. Beşinci, köpek balıkları bir milyon damla su, suyun içinde bir damla kanın kokusunu algılayabilirler. Karaoke kelimesi kara orkestrarının kısaltılmasıdır. Kara ise Japonca bir boş, boş demektir. Evet, sekizinci, dünyanın en büyük lim, on limanının yedisi Çin'de bulunur. Ay sırtım ağrıdı.
Bizimki doksan seksen arası geliyordu.
yedi,
Şimdi yani seksen altı yani.
sekiz, evet dokuzuncu bilgimiz. Hatta karadul örümceği er, erkeğiyle çiftleştikten, çiftleştikten sonra onu yer, bu yüzden ona karadul demişlerdir. Daha okumuyorum bu bilgiden sonra. Evet arkadaşlar, bu bölümde daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.